Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba deyin bakayım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz gerçek meneniz.
Biz bugün Cingöz oyuncağıyla oynayacağız. Ama bugün Cingöz nine kim olacak biliyor musunuz çocuklar? Erkan amcanız olacak Cingöz nine. Cingöz nine. Aa, çok korktuk. Evet şimdi Adası Cingöz Nine'nin tepsisini getir bakalım.
Nerede?
Cingöz Nine'nin tepsisi orada, ver bakalım. Cingöz Nine'nin eline.
<laughs>
Cingöz Nine'nin kurabiyelerini de doldur içine bakalım. Bak bunları doldur Adası.
Böyle bunu nerede oturuyor?
Tamam, onları da doldurabilirsin.
Ya baba buraya koy.
O Cingöz nine, baba değil. Allah, bu Cingöz Nine'nin burnu ne kadar büyükmüş böyle ya. Aa, sakallara çıkmış, sen niye tıraş olmaya gitmiyorsun? Evet. Doldur Ada, doldur onlara kurabiyelerin hepsini. Ege sen de. Ay bu Cingöz nine fena oyunlar yapacak bize.
Hepsini getirin, hepsini getirin çocuklar.
Aa, bu Cingöz nine konuşuyor mu ya?
Evet, bu orijinal.
Allah'ım.
Hepsini getirin, hepsini.
Bu Cingöz nine konuşuyor.
Boşaltın, boşaltın.
Konuşuyor bu Cingöz nine. Aa, aa. Sen ne kadar garipsin ya. Gözlere bakın. <laughs> Evet hadi bakalım. Tamam yeterli o kadar. Yeterli.
Bu olmaz. Kurabiyeleri de getirin. Bütün kurabiyelerimi getirin bana.
Getirdi koydu.
Hepsini getirin, bütün kurabiyelerimi. <laughs> Takma dişim nerede benim ya?
Ağzını oradakilerden birini alman lazım.
Takma dişim nerede benim ya? Takma dişim nerede benim ya?
Gerçek dişlerini atmalısın bence sen.
Ne oldu, ne oldu? Evet, gerçek. Evet.
Hadi bakalım şimdi. Uyutun bakalım Cingöz nineyi.
Dur, şöyle durayım.
Uyut Adası.
Uyut bakalım, uyut. Buradan böyle ittir beni.
Gövdesinden ittir. Heh. Uyudu. Hadi şimdi basmaya başla Ada, kurabiyeleri al. 1, 2, 3. Bastın mı Ada? Al bakalım kurabiyeni. Ege de bassın. Al kurabiyeni Ege. Tamam şimdi Ada'da sıra. Ada alacak.
Aldı şimdi sende sıra Ege, kurabiyeni al.
Al çocuğum al.
Aa, bu cingöz nine konuşuyor ya. Fena. Hadi gel gel. Ege gel. Kurabiyeni al. Aa! Bu cingöz nine fenaymış ya. Aa, ne yaptın sen?
Hadi doldurun.
Sen ne biçim cingöz ninesin ya?
Kimde yandı? Ada yandı. Ada yandı.
Ada doldur bakalım onların hepsini. Doldurun bakalım cingöz ninenin oyuncaklarını. Doldurun. Bu cingöz nine fena ya. Dur şöyle bir yatırayım bir onu ben. Bir dakika. Şöyle bir iteyim. Aa, ses çıkartıyor bu ya. Bir de şöyle bir çekeyim bakayım. Geliyor mu? Aa, gelmiyor. <laughs> Bu çok ağır. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Geldi.
Tamam hadi sen de yardım et kardeşine, doldurun hepsini hadi.
Okuldan ben yeni geldim. Arkadaşlar ben okuldan yeni geldim. Annem beni aldı.
Evet. Hadi okullu oldu. Biz gittik Ege ile birlikte dayı aldık geldik. Tamam hadi cingöz nineyi doldurduk hadi. Basın bakalım.
Bunları alma.
Tamam.
Anne sonra.
Tamam anneciğim. İlk kim şey yapıyor?
Yatırsanız ya ninenizi.
Hadi Ege, Ada nineyi yatır.
Nineyi yatırın.
<laughs> Evet. Ada sen bas. 3 kere. 1, 2, 3. 3 tane kurabiye al. Çıkrık tutmuş nineyi. Ege'de sıra. Hadi bakalım Ege sen de 2 kere bas.
Anne sonra ben o.
Tamam Ege 2 kere bas bakalım buraya. Bas bakalım.
Aynısını basın.
Tamam al 2 tane kurabiye Ege. Tamam. Şimdi Ada'da sıra.
Nereye kurabiyelerini aldım?
<laughs>
<laughs> Nereye kurabiyelerini aldım?
Allah'ım ya. Ege gel Ege. Ege gel.
Ne?
Ege cingöz ninenin ağzı açık kalmış. Gel dişleri düşmüş gel. Ege dişleri düşmüş ninenin. Ege Uras. Gel sıra sende, kurabiyeleri al hadi. Gel kurabiyeleri al.
Nene uyan.
Uyanmıyor bu nine. Ege Uras hadi. Ege Uras. Tamam ben takacağım, sen gel.
Nene bana bakıyor. Nene.
Anne bakın.
Aa, bu ninenin gözleri açık. Uyumuyormuş ki. Sen bizi mi kandırıyorsun? <laughs> Sen bizi mi kandırıyorsun nene?
Canım çocuğum benim, Rayban gözlüğümü kıracaksın. Yavaş ol biraz.
So, cingöz nine uyansın. Aa, cingöz nine gözlüğünü takamıyor. Cingöz nine. Heh, taktı gözlüğünü. Uyudu mu? Yatırdın mı? Ağzı açık uyudu bu ya. Hadi bakalım. Tekrar bas bakalım. Bir. Al bakalım. Ege sen basacak mısın? Tamam. Ada sen bir daha bas.
Ben okunca ben de olmak istiyorum.
Hadi bakalım. Bir tane ben basayım mı? Ben basayım mı? Allah seni kahretmesin. <laughs> Ege bak. Yemin ederim korktum ya.
Arkadaşlar nasıl? Videomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz bize yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.